Selamünaleyküm dostlarım. Bu videomda sizlere WhatsApp Aero'nun en son sürümünden bahsedeceğim. Son güncel versiyonu geldi ve yeni özellikler eklendi. 9.05 bu gelen özellik arkadaşlar. Bundan önceki 8.95'ti. Yeni özelliklerle birlikte mükemmel oldu arkadaşlar. Bundan önce Plus'a da böyle bir güncelleme gelmişti ama onunki İngilizceydi ve şu an hala İngilizce ama bir sonraki sürümde o da Türkçe'ye dönecektir diye düşünüyorum. Ve WhatsApp Aero'nun da özelliklerine de geçmeden önce hemen şöyle bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Ben açıklama kısmına linki koyacağım ve link nasıl geçilir de bu videonun sonuna bırakacağım. Bıraktığım videonun sonunu izleyerek de linki çok kolay bir şekilde geçebilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle sıkıntı yaşamazsınız diyorum. Ve full Türkçe arkadaşlar. Bu Plus gibi İngilizce değil şu an. Gördüğünüz gibi zaten Plus'ta buraya girdiğinizde İngilizce oluyor. Şimdi hemen şöyle bahsedeyim sizlere gelen özelliklerinden ve düzeltmelerinden. Birçok özellikte düzeltilmiş arkadaşlar. Yani gelen güncellemedeki ben detayları okudum. Çok özellikleri düzenlenmiş ve bugün de bir yorumda bana bir arkadaşımız sormuştu. Hani ne mesaj atabiliyorum ne gelebiliyor diye. Büyük ihtimal bir eski sürümü olduğu için olabilir ve bir de şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Kesinlikle ama kesinlikle özel gizlilik açtığınızda bazı mesajların geç gelip gitmesine sebep olabiliyor. Ve bir de şöyle yaptığınızda da geç gelip gitmeye sebep olabiliyor arkadaşlar. Bakın hemen onu size göstereyim. Buraya geldiğinizde bakın kişiler diyor. Kişilere tıkladığınızda okundu bilgisini gizle ve iletildi bilgisini kapattığınızda bakın böyle bir mesaj çıkıyor. Risk size aittir diyor ama tabii ki bu iletildi bilgisini açarsanız böyle bir risk olur. Ama siz okundu bilgisini gizlerseniz, yani birisi size mesaj atar, siz okursunuz ama karşı taraftaki okuduğunuzu anlayamaz. Bu şekilde yaparsanız mesajlardaki geç gelip gitmelerde sorun olmayabilir. Ama bunu açarsanız gördüğünüz gibi böyle bir uyarı mesajı çıkıyor ekrana. Yani arkadaşlar yapmanız gereken şu ki okundu bilgisini gizle yaparsanız size mesaj atan da zaten okuduğunuzu anlayamaz. Kesinlikle ve kesinlikle karşı tarafa mavi tık olmaz. Dediğim gibi bunları açıyorsunuz. Bazı arkadaşlar açıyor galiba böyle gizlilikleri. Açtığı için de bazı mesajlarda gelip gitmeler sorun olabiliyor ki böyle bir özellikleri de açmıyorsanız eski sürümden dolayı olmuş olabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve bu Aero'ya da gelen yeni özelliklerden birisi de şuydu ki arkadaşlar. Mesela diyelim ki size birisi tek görünümlük bir fotoğraf veya video atıyordu. Siz onu bir kere görüyordunuz. Daha sonra da bir daha göremiyordunuz. Anca ekran görüntüsü alırsanız veya ekran videosu fark etmiyor. Ne alırsanız o zaman görüntüleyebiliyordunuz. Ki şöyle bir özellikler geldi yani şu an WhatsApp'lara.
Plus veya bu Aero'ya arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Şöyle bir şey var. Size birisi tek görünümlük bir fotoğraf attığında onu veya video attığında onu istediğiniz kadar görüntüleyebiliyorsunuz. Sıkıntı olmuyor. Ne zaman isterseniz o zaman tekrar açıp bakabiliyorsunuz. Bir de indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani size tek görünümlük fotoğraf veya video atanların attıklarında çok rahat bir şekilde indirebiliyorsunuz. Bu gelen bir özelliklerden birisiydi. Ve şunu da söyleyeyim sizlere. Mesela gruplarda bir kişinin attığı mesajları tek seferde hepsini görebiliyorsunuz. Yani isminin üstüne tıklamanız yeterli geliyor. Yani grup kullanan arkadaşlarımız varsa da onu bir deneyebilirler. Çünkü ben denemedim, grup kurmadığım için bilmiyorum arkadaşlar. Öyle detayını söyleyebilirim. Onun haricinde ise birçok düzeltme gelmiş arkadaşlar. Bazı sorunlardan bahsediliyor. Bazı hataların giderildiğine dair birçok sorunlar var. Onlar da düzeltilmiş arkadaşlar. Mutlaka bunu kullanın ve bu zaten full Türkçesi arkadaşlar. Bilginiz olsun, son sürümün full Türkçesi. Ve hemen de şöyle söyleyeyim. Bunda bombalama özelliği de var. Diğer Plus'ta yok arkadaşlar. Bombalama ise şu köşedeki artı tuşuna tıklayarak bombalamayı yapabiliyorsunuz. Bunu kullanan arkadaşlar biliyordur ama ben hiç bilmeyenler için bir daha hatırlatmak istiyorum. Bu artıya tıkladığınızda arkadaşlar bombalama yapmanız için mesela diyelim ki burada bakın şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Tek tek göstereceğim şimdi sizlere. Bakın buradakine tıkladığınızda, buraya tıkladığınızda bombalar, yani bunu da nasıl ayarlıyorsunuz? Buradaki ayarlar tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Buradaki ayarlara tıklıyorsunuz. Buraya istediğiniz, ister emoji girin, ister yazı yazın, neye istiyorsanız buraya onu yazabilirsiniz ve bombalama sayısında kaç isterseniz onu seçebilirsiniz. Mesela ben şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar sizler için. Fazla yapmayayım, 50 tane yapayım. Ve buraya da hemen buraya gelelim. Şöyle bir yazı yazayım. Kaydet diyorum arkadaşlar. Bakın kaydettikten sonra şimdi ben size göstereceğim. Bakın burası bombalama özelliğini yapacak yer arkadaşlar. Buraya tıkladığımda şu an tıkladım, 50 tane mesajı karşı tarafa gönderir arkadaşlar. Tek seferde 50 tane mesaj bu şekilde karşı tarafa gönderir, ondan sonra biter. Yani demek istediğim ki siz buraya kaç tane yazı girerseniz, kaç rakam girerseniz bu ona karşı tarafa gönderir. Buralarda bastığınızda zaten kalp olarak atar ve burada okey anlamında ifade gönderir. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Burada da zaten yazı mesaj kutusuna bir şeyler yazdıktan sonra yine diyor. Mesela şöyle yapalım.
Ve buna tıklayalım. Gördüğünüz gibi yazıyı altta bu şekilde yapıyor ve karşı tarafa da bu şekilde gönderiyor. Bu şekilde özellikleri var arkadaşlar. Dediğim gibi ve şunu da söyleyeyim sizlere hemen. Karşı tarafa özel gizlilik açarsanız da öyle bir sıkıntı yine olabilir. Mesela bakın burada okundu bilgisi gizli, iletildi bilgisini gizli açtığınızda herhangi bir uyarı çıkmıyor. Ama bu da mesajların geç gelip gitmesine sebep olabilir ve şunu da hemen hatırlatayım. Eğer özel gizlilik açıyorsanız mesajları gördüğümü, mesajların silinmesini engelleyle ve durumları gördüğümü gizleyi de mutlaka açın. Diğerlerini açmasanız da olur. Ama bu ikisini mutlaka açın diyorum arkadaşlar, bilginiz olsun. Aksi takdirde özel gizlilik açtığınız kişi bunu açmazsanız, mesajların silinmesini engelleyi açmazsanız mesajlar sizden geri çekebilir, bilginiz olsun arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Videonun sonundaki link nasıl geçilir mutlaka izleyin ve kolay bir şekilde indirin diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Arkadaşlar linki şu şekilde geçiyorsunuz. Linke tıklıyorsunuz. Bakın linke tıkladıktan sonra link açılacak. Link şu an açıldı. Buradan devam etmek için tıkla yazısı var. Buna tıklayacaksınız ve 5 saniyeden sonra geriye saymaya başlıyor. Bakın 5 saniye geriye saymaya başlayacak. Bitti. Linke git yazısı çıktı. Buradan linke git'e tıklayıp hemen telefonunuzun geri tuşuna basacaksınız. Linke git dedim. Telefonumun geri tuşuna bir kez bastım. Şimdi tekrar geri linke git'e tıklayacağım. Hiçbir şeye basmıyorum arkadaşlar. Bıraktım telefonu. Olduğu gibi bıraktım telefonu. Bakın gördünüz, burası açıldı. Peki buradan nasıl indireceksiniz? İndir yazısına tıklayacaksınız. Sizi buraya atacak. Gördüğünüz bu yere atacak. Buraya attıktan sonra hafif yaklaştırın. Yine de indir var arkadaşlar. Yine de indire tıklayın ve bekleyin. Bakın aşağı çıktı. İndirmek istiyor musunuz? İndir yazısı var. Eğer bu sizde, bende bu uygulama olduğu için öyle bir soru soruyor. Eğer uygulama olmazsa direkt hemen indirmeye başlar arkadaşlar. Bilginiz olsun, bu şekilde indirebilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.